EYT'de kritik açıklama. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı televizyon programında EYT'ye dair açıklamalarda bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Fox TV'de yayınlanan ve Reyhan Baysan'ın sunuculuğunda gerçekleşen Ekonomi Arası programına katıldı. Memiş, bugünkü koşullarda EYT çıkar mı sorusuna cevap vererek EYT'ye dair açıklamalarda bulundu. Memiş, evet, kesin gözüyle bakılıyor. Konunun muhatapları Sayın Cumhurbaşkanı, işte bakanlar bile bu konuyla alakalı çalışmaların sona yaklaştığını ve Aralık ayında kesinlikle açıklayacaklarını belirtiyorlar. EYT kesinlikle çıkacak Türkiye'de. Ama burada bir yaş sınırlaması olacak mı? Bu konuda belirsizlik hala devam ediyor. Kimleri kapsayacak? Bununla ilgili çok sosyal medyada tartışmalar ve öngörüler de var. Maalesef geçerliliği yok şimdiki halde. Ama kesinlikle Aralık ayında bir EYT sonucu Türkiye'de olacaktır dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.